Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere bu noktalı modeli göstereceğim arkadaşlar. Renk geçişlidir. İsterseniz sadece bir ana renk beyazla bir renkle de örebilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an 3 renkle size göstereceğim. 3 renkle daha güzel gözüküyor arkadaşlar. Bunu hem kız için hem erkek için süveter de yapabilirsiniz. Özellikle bu hırkalarda çok güzel oluyor. Şu an benim ördüğüm ip Nako Elite Baby'dir. Şişimin numarası da 3,5 şişle öreceğim arkadaşlar. Şişimin üstüne 30 ilmek aldım. Birkaç sırayı ördüm. Birinci rengimi bitirdim. İkinci rengi de bitirdim arkadaşlar. Şu an beyazı da ördüm. Beyaz da burada bunu bu sırayı lastik sayın arkadaşlar. Sanki lastiği örmüş gibi ben altta iki diş haroşa ördüm. Lastik de örebilirsiniz. Haroşa da öyle örebilirsiniz. Şu an bu iki sıra düz ördüm. Modelimin arasında iki sıra düz örülüyor arkadaşlar. Şimdi burada pembe rengi geçeceğim. Ben bir mavi yaptım. Bir hardal sarısı yaptım. Bu sefer de pembe yapacağım. İnşallah pembe de videoda güzel gözükecek arkadaşlar. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açarsanız yüklediğim videonun bildirimi anında size gelecek arkadaşlar. Olumlu, olumsuz yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi başlayalım. Baştaki ilmeği ana rengimden şişimin üstüne alıyorum beyaz ipi. Pembe şu an öreceğim. Pembe rengimi düz öreceğim. Beyazı şişin üstüne alıyoruz. Pembe örüyoruz. Bir ilmek şişin üstüne alıyoruz. Bir ilmeği de örüyoruz arkadaşlar. Ana rengimiz beyaz olursa daha güzel ortaya çıkıyor modelimiz. Beyaz ilmeği şişin üstüne alıyoruz. Mavi örüyoruz. Şu an düz taraftır. Ters tarafta da aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Ters tarafı da bu şekilde. Böyle güzel, tertemiz, şık bir ters taraf da ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu özellikle hırkalarda hırkası çok şık ve çok kalın geliyor arkadaşlar. Tekrar beyazı şişin üstüne alıyoruz.
Pembe renginden düz örüyoruz arkadaşlar. Şu an ters tarafta düz ördüğümüz zaman düz tarafta da ters olacak. Yani bir nevi haroşa olacak. Beyazı şişin üstüne aldım. İpimi arkaya attım. Pembe ilmeğimi düz ördüm. Beyazı şişin üstüne aldım. İpimi arkaya attım. Pembe ilmeği düz örüyorum. Bu modeli böyle 30 ilmekle başlarsanız motif motif de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir motifi pembe, bir motif mavi, bir motif sarı örebilirsiniz. Battaniye yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ben battaniye de düşünüyorum. Çünkü çok kalın, çok güzel geliyor arkadaşlar. Yapımı da çok zevklidir. Böyle hani videoda renkler biraz fazla gözükebilir. Çok zevkli bir modeldir. Yapılışı çok hoş ve çok güzel yapılıyor. Ters tarafı bitirdim. Son ilmeği şişim üstüne alıyorum. Çünkü son ilmeğimiz beyazdır. Düz tarafa geldim tekrar. Düz tarafta sıramızın hepsini beyaz öreceğiz. Artık pembe ipimiz köşede kalıyor. Tüm ilmeklerimizi beyaz öreceğiz. Hem pembe ilmeğimizi beyaz örüyoruz. Hem beyaz ilmeğimizi beyaz örüyoruz arkadaşlar. Bunu da düz tarafta düz öreceğiz. Ters tarafta ters öreceğiz. Şu an düz tarafı tüm ilmekleri düz öreceğim. Şu an ters tarafa döndüm. Ters tarafı da kendime doğru ters öreceğim. Bu şekilde.
Ters tarafı bitirdim. Şu an düz tarafa tekrar, tekrar döndüm arkadaşlar. Şimdi bunu isterseniz bir sıra pembe, bir sıra hardal sarısı, bir sıra mavi de örebilirsiniz arkadaşlar. Birer sıra. Bu şekilde de güzel geliyor. İsterseniz iki sırada yapabilirsiniz. Bir de ben bunu bir modelde hiç haroşa yapmadım. Düz yaptım hepsini. Hem pembeyi düz yaptım hem de beyazı düz yaptım. O da güzel gelmişti. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Tekrar arkadaşlar baştaki ilmeği şişin üstüne alacağım. İlmeklerimiz hepsi aynı sırada gelecek arkadaşlar. Beyazı aynı ve örmediğimiz ilmeği şişin üstüne alacağız. Ördüğümüz ilmeği de öreceğiz arkadaşlar. Öyle yapacağız ki sıramız bozulmasın. Pembenin üstüne beyaz yaparsak, beyazın üstünde pembe yaparsak sıramız bozulacak. Tekrar pembenin üstüne pembe yaptım. Beyaz ilmeğimi şişin üstüne aldım. Şu an düz tarafta hepsini düz yaptım arkadaşlar. Beyazı şişin üstüne aldım. Pembeyi düz yaptım. Şu an ters tarafa döndüm. Eğer canınız isterse hepsini ters yapın. Kendinize doğru yaparsınız. Bu haroşa dediğimiz şekil önde düz olacak arkadaşlar. Dilerseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Böyle ipi arkaya atmadan bu şekilde örmeden ipiniz size doğru kalacak. Bu şekilde kendimize doğru öreceğiz. Bu hepsi düz gelecek. Bu şekilde de Böyle ortada düz renk gözüküyor arkadaşlar. Bir videoda Allah nasip ederse bu şekilde çekeceğim. Tekrar ördüm, ilmekleri söktüm. Normal modelimi öreceğim arkadaşlar. Beyazı şişin üstüne alıyorum. İpimi arkaya atıyorum. Pembeyi haroşa örüyorum. Modelimiz sonuna kadar bu şekildedir arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Düz tarafa döndüm. Tekrar iki sıra beyaz öreceğiz. Yine aynı rengimizi yaptığım şekilde yapacağız arkadaşlar. Bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.